Bunlar kayboluyor çünkü.
10 TL, 10 euroya bir şey alabilir miyim kalırsa?
Hayır, 30 euro limitim var.
Tamam, 10 eurosunu da bana verirsin.
BEREN baksana, senin sevdiğin stickerlar değil mi?
Aa, Stitch.
Ne onlar? Stitch.
Dur demedim.
Bak. Stitch.
Stitch. <gasps> Anne.
Ne o?
Şey, bunun içinden figür çıkıyor.
Figür. Bayağı bak, panosu manosu her şey.
Kaç TL?
Demircim sen kendi şeyine odaklan. Bırak onu anneciğim.
16. Ne oldu Funko?
Çok güzel şeyler var ama.
Şu çok tatlıymış.
Evet.
Ben hiç açmam onu.
Yalnız her çizgi film kahramanı ya da çocuklara özel şeylerin hepsi var.
Aynen. Demir acil gelmelisin.